Ellerini tuttuysam uçuruma düşmemek içindi. Güneşte ıslık çalan çocuklar içindi. Aslında tek kişi sayılmaz mı karanlıkta iki kişi? Kaybolan olursa elma diye bağırsın. Ne çok şey konuşmuştuk orada ama yine sessiz çıkmışız. Sonra albümü kapatıyorum. Zihnimde bambaşka bir fotoğraf. Sanki hepsinin karıştığı bir an, onu da yazabilirdim. Ah böyle kıpırdayıp durmasan. İnsan zamanını durdurmak istediği yere aittir. Yalnızlıktan kudurmuş bir çocuğun arabaların kaportasını anahtarla çizmesi gibi ruhumun kemirilişi de hep sinsiceydi. Buna rağmen ansızın berraklaştığı da oluyor bulanık günlerin. Hala soğuk biralar oluyor, güzel kızlar oluyor. Yağmurdan sonra saçlarını havluyla kurulaman gibi olmuyor tabii. O kalibrede sevda görmedim. Öptüm ama içime çekmedim. Elinden bir şey gelmemenin acısını iniş takımları olmayan melekler bilir. Bir arabanın farlarına kilitlenip kalmış sincaplar bilir. Suyun dibine ağır ağır çöken taşlar bilir. Matkapla göğsünün ortasına açılmış bir pencere düşün. Perdeyi aralayıp kendi yarandan bakıyorsun dünyaya. Eskisi gibi acımıyor ve de asıl bu acıtıyor. Birleşince kısa devre yapan parmak uçlarımız öldü önce. Sonra yeşil öldü benim için. Sonra kahverengi. Sonra ilk öpüştüğümüz yeri kalbinden bıçakladılar. 12 yıl geçti. Susmak ne kısaymış. Sen böyle ne güzel sonsuza kadar susalım diyorsun. Sonsuzluk bir gün herkesle konuşur sevgilim. Bunu da biliyorsun.